Merhabalar, House of the Dragon'ın birinci sezonu sona erdi ve ilk sezonun sonunda sizlerden ilk sezon dair sorularınız varsa yazmanızı istemiştim. Şimdi o soruları cevaplayacağım. Hem Instagram'dan sordum hem YouTube üzerinden sordum. Çok fazla soru geldi. Birazcık böyle en fazla sorulanları derlemeye çalıştım. Zaten bence bölüm incelemelerinde olabilecek tüm detayları konuştuk ama yine de gözden kaçırdığımız, konuşmadığımız şeyler olmuş. Onlardan birazcık başlayalım istiyorum. Ejderhaların bu kadar az gösterilmesi ve gösterildiklerinde de ya çok karanlık ortamlarda ya da çok kısa anlarda gösterilmesi hakkında ne düşünüyorsun? Mesela Sea Smoke'un olduğu o savaş sahnesinde böyle ucundan göstermişlerdi. Ejderhayı adam akıllı incelemek için durdurmak gerekiyordu ve doğru anda durdurmak için büyük bir çabayla uğraşman gerekiyordu. Diğerlerinde Vhagar'da filan da hep karanlık karanlık. E, aydınlık ejderha çekimlerinde genelde sırıtıyorlar. İnşallah ikinci sezon düzelir bir durum demişsin. E, tabii bunun aslında sebebi bütçe. Tamamen ekonomik sebeplerle. Bence yine iyi bile gördük ejderhaları, öyle söyleyeyim. Çünkü düşünün, Game of Thrones'un ilk sezonunda da hani bütçe o kadar kısıtlı kalıyordu ki bırakın ejderhayı, hani av sahnesi bile e, izleyememiştik. Ve George Martin'in mesela içine ukde kalan sahnelerden biriymiş bu. House of the Dragon'da güzel bir av sahnesi görünce çok mutlu olmuş adam örneğin. Dolayısıyla House of the Dragon için de ejderhalar noktasında bu geçerli aslında. Olabilecek en fazla şekilde göstermeye çalıştılar aslında. Gerçekten ejderha C G I'ları çok pahalı, çok masraflı şeyler. Ama bence ilk sezon bu kadar popüler olmuşken zaten diğer sezonlar onaylandı bile. Ee, sonraki sezonlarda çok daha iyi, aydınlık, net ejderha tasarımları göreceğimizi düşünüyorum. Mesela Game of Thrones'un son sezonlarındaki ejderhaları düşünün. Çok güzeldi bence. Elbette ki iyi görsel efektler özellikle fantastik eserlerde çok önemli. E, size hikaye daha çok alıyor. Ama e, bunun mesela tersten bir örneğini de Rings of Power dizisinde gördük. Muhteşem görsel efektler, inanılmaz paralar harcandı. Gelmiş geçmiş en pahalı dizilerden biriydi ama o kadar kötü bir senaryo vardı ki çok kötü bir sezon oldu örneğin. E, House of Dragon'da tam tersi ve ben bunu tercih ederim. Yani senaryo iyi olsun, ejderha karanlıkta kalsın önemli değil. Ama dediğim gibi sonraki sezonlarda kesinlikle gelişeceğini düşündüğüm bir alan. Dizide en beğendiğin ve en beğenmediğin, eksik bulduğun oyunculuklar kimlerin? Casting'e en yakıştırdığın, hah cuk oturmuş dediğin isimler kimler? Tabii ki de cuk oturmuş dediğimiz isim bence herkesin aynıdır diye düşünüyorum. Daemon, Matt Smith. E, muhteşemdi. Ya ben zaten Doctor Who hayranıyım. Çok seviyorum Doktor'u. E, Matt Smith'in Doktor'unu da çok severdim. E, ama o zaman böyle çok sempatik, şapşal böyle e, bir karakter varken e, oyuncuya yaklaşımınız da öyle oluyor ama e, Daemon'la bambaşka bir boyuta taşıdı kendini <laughs> gerçekten. Genel olarak bence oyuncu seçimleri çok başarılı. Yani yüzde doksan başarılı diyebilirim. Ama hani bu başarılı oyuncular arasında bence eksik kalanlar, daha zayıf kalanlar. Birincisi Alicent'ın gençliği. Görünüm olarak bence çok iyi, çok uygun. Ama oyunculuk anlamında bence diğer karakterlerin yanında birazcık zayıf kaldığını düşünüyorum.
Ee, diğeri e, Aegon'un, e, Viserys'in oğlu Aegon'un e, büyümüş hali. Genç halini çok beğendim. Bu arada genç hali de diğer bir doktorumuzun, David Tennant'ın gerçek oğluymuş. Ayrı bir bilgi. Fakat yetişkin halini hiç beğenmedim. Zaten bence hiç benzemiyorlardı. O da ayrı bir mevzu. Ee, değişir herhalde diye umuyorum. Onu pek yakıştıramadım rolüne. Onun dışında gözüme batan e, bir oyuncu seçimi olmadı açıkçası. Bu dediğim karakterler de bu arada kötü değil. Hani böyle izleyip of çok kötü bir oyunculuk, ne kadar iğrenç dediğim biri olmadı açıkçası. Ama diğerleri işte e, Rhaenyra olsun, hem gençliği hem yetişkin hali, Matt Smith olsun, işte Aemond, Kral Viserys, e, Otto Hightower. Bunlar o kadar böyle başarılı oyunculuklar sergiliyorlar ki bir tık daha onların yanında sönük kaldığını düşündüğüm oyunculardı. Öncelikle koca bir sezon incelemelerini hep beğenerek izledik. Emekleriniz için teşekkürler. Ben çok teşekkür ederim. Ee, çok güzel e, geçti sezon benim için. Bu arada burada bir parantez açmak istiyorum. Çünkü incelemelerle birlikte yeni takipçiler de geldi. Hepsine hoş geldiniz diyorum ama tabii ki de büyük çoğunluğu Game of Thrones incelemeleri zamanından beri takip eden kemik kitleydi diyebilirim. Yorumlardan anladığım kadarıyla özellikle yeni gelenler şunu bilmiyorlar. Zaten niye bilsinler. Ee, ben YouTuber değilim <laughs> arkadaşlar. Çalışıyorum. Bayağı normal, kurumsal bir işim var. Dolayısıyla her pazartesi sabahı bana video nerede kaldı diye yazdığınızda ben muhtemelen Game of Thrones Amerika'da yeni yayınlandığında uyanmış ve işe gitmek için servise biniyor oluyorum. O yüzden büyük çoğunlukla akşam çektim videoları. E, o yüzden ya işte gece geliyordu ya salı sabahına yetiştirebilirsem geliyordu. Çünkü genellikle işte yedi gibi, akşam yedi gibi bölümü izleyebiliyordum. Ondan sonra notlarımı alıyordum, oturuyordum, video çekiyordum, editliyordum. E, gece böyle biri ikiyi buluyordu. Sonra bir daha sabah beş buçukta kalkıp işe gidiyordum falan. Yani böyle bir düzen vardı. E, o yüzden hani böyle teknik aksaklıklar olabilir. Çünkü bazen çok aceleye getiriyordum gerçekten. Hani içeriği önemsediğim için teknik şeyleri çok önemsemiyordum. Şimdi yalan yok. Benim için hani anlatılanları daha önemli olduğunu düşünüyorum. Game of Thrones gibi. Bu açıklamanın da bazı yorumlara cevap olmuş olmasını umuyorum. Ama takip ettiğiniz için, işte her hafta böyle hevesle beklediğiniz için videoları gerçekten çok mutlu oluyordum. Çok motive ediyordunuz yani. Çok teşekkür ederim. Gelelim sorunun devamına. Ee, sizce de sezon genel olarak çok mu geriden başlatıldı acaba? Hani Viserys'in kralı ilan edilişinden başlatmak yerine Viserys'in ölüm zamanına yakın bir dönemden başlatılması daha fazla etki yaratmaz mıydı? Dediğiniz gibi bazı olayların bir anda gerçekleşmesini izledik, duyduk. Bu da duygulara tam girememize neden oldu aslında. Yani şöyle, aslında dizinin hangi noktadan başlayacağını yazar George Martin'le birlikte bu işte yapımcı ekip çok uzun süre düşünmüşler, tasarlamaya çalışmışlar. Hatta diziyi yapan ekip e, dediğiniz gibi hani daha böyle ileriden başlatmak istiyormuş. Direkt savaş zamanlarından başlatmak istiyormuş. George Martin'in ısrarlarıyla bu kadar çekebilmişler geriye. E, ki George Martin'e kalsa daha da geriden başlatmak istediğini söylüyor.
E, bununla ilgili de bir video çekeceğim bu arada. Yine ekstra bir parantez açıyorum. Dizi bittikten sonra, sezon bittikten sonra George Martin bir tane e, online etkinlik yaptı. E, ben de o etkinliğe bilet almıştım. Sadece işte katılımcılar izleyebiliyordu. Orada bir sürü şey anlatıyor yapımla ilgili. Bununla ilgili işte George Martin nelerden bahsetti detaylı anlatacağım. Ama orada da bundan bahsediyor, bu konudan aslında. Birazcık size spoiler vereyim e, bir sonraki video ile ilgili. E, şunu diyor, ya bana kalsa diyor ben çok daha geriden başlatırdım ama e, ancak bu noktada buluşabildik. İlk sezonu birazcık daha olayların e, temeli olarak düşünmemiz gerekiyor ki bu açıdan çok iyi bence. Yani doğrudan savaştan başlasa bence çok kötü olurdu. Bu başladığı nokta çok iyi. Ama tabii ki de zaman atlamaları mecburiydi. Yine yazar bu durumdan bloğunda da bahsediyor aslında. Özellikle on yıl atlanan bölüm vardı ya, ondan sonra şunu yazmıştı. Evet, keşke Prenses Rhaenyra ile Harwin Strong'un ilişkisini görebilseydik. Arada bir bölüm olsaydı. Laenor'la ilişkisini görebilseydik. Evliliklerin nasıl gittiğini. Ama bu bir dizi. Kısıtlı süremiz var. E, tam olarak yani yaklaşık on saatimiz var ve yılları anlatmaya çalışıyoruz. Ancak bu kadar yapabildik e, demiş. E, ve zaten aslında bu arada kitapta da bunlar birer cümleyle geçen geçmeyen anlar. Öyle söyleyeyim yani. Prensesin çocuklarının Harwin Strong'dan olduğu düşünülüyordu. Babaları oydu mesela, bu kadar. Yoksa ilişkilerinin derinliğini bilmiyoruz yani. Biz de bilmiyoruz. Ki George Martin bununla ilgili bir e, novella yazmayı düşündüğünü de söyledi o etkinlikte. Neyse. Ee, evet çok güzel olurdu ama işte ekran ve kitap birbirine uyuşmuyor. Ancak bu şekilde uyarlayabilmişler. Beni sadece on yıllık zaman atlaması biraz rahatsız etmişti. Çünkü o arada gerçekten çok böyle anlatılabilecek şeyler olduğunu düşünüyorum. Ama onun dışında hem dizinin başladığı noktayı hem de ilerleyişini ilk sezonda ben çok beğendim. Çünkü şöyle düşünüyorum. Bir sürü insan bu karakterlerin hiçbirini tanımıyor, bilmiyor, hikayeden haberleri yok ve birden bir kralın ölümü ve haydi çok güzel savaşmaya başladılar, bunu izleseydik bence hikayenin arka planı sağlam olmazdı. E, o yüzden e, en azından e, kitapları bilmeyen, okumayan, hikaye bilmeyen kişilere e, güzel bir altlık oluşturdular aslında. Kim kimdir, savaşa aslında nasıl gidildi ve en önemlisi bu karakterler arasındaki bu düşmanlık adım adım nasıl işlendi. Bunu gösterme açısından başladığı noktayı ben iyi buluyorum dizinin. Nilüfer, bir sonraki sezonda da zaman atlaması olur mu sence? Daemon ve Rhaenyra'nın çocuklarını büyümüş olarak görebilmemiz için, yoksa onlar bebek mi kalır? Teşekkür ederim. Çok iyi bir inceleme olmuş demiş. Teşekkürler. Ee, yani sonraki sezonda da zaman atlaması olmak zorunda bence. Olacak. Olmalı yani. Çünkü bu hikaye neredeyse otuz yıllık bir hikaye. Dolayısıyla ikinci sezonda da biz zaman atlamaları bekliyor. Ama artık daha küçük küçük atlamalar olacaktır. Hani bir noktada çocuklar yetişkin hallerine e, göreceğiz ve o noktada artık sabitlenecektir. Ama e, elbette ki Daemon'la Rhaenyra'nın çocuklarını da büyümüş halde görmemiz için bir zaman atlaması olacaktır diye düşünüyorum. Nilüfer, bütün sezon senin videolarını izleyerek bitirdim. Gerçekten videolarını çok beğeniyorum. Eline emeğine sağlık. Teşekkür ederim.
Ee, neden ejderhalarda bir veraset sistemi uygulanmıyor? Neden tahtın sahibi en büyük ejderhanın da sahibidir gibi bir kural yok? E, çünkü ejderhalar bir mal değil. Yani miras bırakabileceğiniz bir mal olmadığı için veraset sistemi niye olsun ki? Hani ben Vhagar'ı sürüyorum, hadi Vhagar sen şimdi benim oğluma kaldın, onunla bağ kur diyemeyeceğimize göre e, çok da aslında mantıklı olmuyor bence bu. Çünkü ejderhalar kendi e, düşünceleri, kendi zekaları olan canlılar, varlıklar ve bu hem hikayeyi de e, heyecanlı kılıyor. Yani acaba Vhagar'ın yeni binicisi kim olacak? Bu çok güzel bir merak unsuru uyandırıyor. Çünkü Targaryen ailesindeki bambaşka bir kişiye de bağlanabilir ejderha. Bakın işte bir sürü kralın çocukları varken e, gidiyor ilk önce Laena Velaryon'a bağlanıyor mesela Vhagar, değil mi? Hani bu bence güzel, şaşırtıcı bir twist ortaya çıkarıyor. Aynı zamanda dediğim gibi yani ejderhalar birer canlılar, e, mal değiller ve kişilerle nasıl, neden e, bağ kurduklarını bilmiyoruz tabii ki. Neden o kişiyi seçiyor bunu bilemiyoruz. Pek çok yorum yapabiliriz bu noktada. Ejderhalar büyücüyü seçer, şeyi seçer. Sence neden Daemon'ı böyle yazmayı seçtiler? Neden önemli birçok sahnesi silindi? Senin yorumunu çok merak ediyorum. Ee, aslında kastettiğin şey muhtemelen şu. Daemon'ın silinen sahneleri hep böyle onun çok daha insani gösteren sahneler. Mesela işte Laena'nın ölümünden sonra işte kızlarına sarılıyor, destekliyor. Veya e, Prenses rhaenyra işte çocuğunu ölü doğurduktan sonra ona üzülüyor, sahilde kendini kahrediyor falan ve bu kesilen sahneler aslında Daemon'ı biraz daha insani gösteriyor. Ama hani Daemon'ın bu sahneleri olsaydı güzel olur muydu? Evet olurdu. Ama Daemon'ın karakteri açısından büyük bir etki yaratıyor mu? Bence yaratmıyor. Çünkü Daemon zaten e, zor bir karakter. Zaten Daemon öyle ponçik bir insan değil. Daemon, hep söylüyorum, Daemon pislik bir insan. Gri bir karakter ama koyu griye daha yakın bir karakter. Zaten Daemon'ın iyi diyebileceğimiz yanlarını da gördük. Önceden gördük. E, ve mesela evet o sahneleri izlesek güzel olurdu. Kızlarını mesela e, teselli ettiği annelerin ölümü üzerine. Ama yine de bu sahneyi görüp de ah Daemon ne kadar muhteşem bir insandır bence demezdik ki bence dememeliyiz de. Çünkü Daemon öyle bir karakter değil. Bu kesilen sahnelerde benim en çok şaşırdığım ve üzüldüğüm esas şeydi. E, Alicent'la Kral Viserys'in düğün sahnesini çekmişler ve kesmişler. Ve ben burada şeye çok üzüldüm. Yani öyle bir prodüksiyon yapmışlar ki böyle kıyafetler, kostümler, her şey hazırlanmış, çekmişler ve nasıl silmeye kıyıyorlar öyle bir sahneyi, bunu aklım almıyor. Ama hani Daemon zaten e, karakterini yeterince e, doğru yansıttıklarını düşünüyorum ben.
Daemon bir mağaraya girip ejderhaya yaklaştı. Bu hangi ejderhaydı? E, Vermithor'du. E, ondan bahsetmeyi unutmuşum, evet. E, ejderhalarla ilgili bir video hazırlıyorum. Onda daha detaylı zaten söyleyeceğim bu ejderhanın ne olduğunu. Ama o bayağı böyle Vhagar kadar olmasa da en azından görece şu an mevcuttaki ejderhalara baktığımızda Vhagar'a denk olabilecek bir ejderha. Yani en fazla yaklaşabilecek ejderha diyebilirim. E, Daemon da burada şarkı söyleyerek onu sanırım kendine bağlamaya çalıştı. Ki sorunun devamı da zaten bununla ilgili biraz. Bir de bir Targaryen kendine birden fazla ejderha bağlayabiliyor mu? Kediler bile eve yeni bir kedi gelince evde savaş çıkıyor. Şöyle, bu evrende e, durum şu. Bir Targaryen'ın kendine birden fazla ejderha bağlayabildiği görülmüş bir şey değil. Ama buna en yakın örnek aslında Daenerys Targaryen. Çünkü Daenerys her ne kadar Drogon'un binicisi ve dolayısıyla onunla bağ kurmuş durumda. Fakat diğer ejderhalarını da yönlendirebiliyor biraz. Bunu görebiliyoruz. Onları bilmiyor fakat birlikte uçabiliyorlar. İşte Dracarys diyor vesaire. Onları yönlendirebiliyor. Fakat bu tabii ki kolay olmuyor. Buradan Dany'nin de ne kadar cool olduğunu görmek istiyoruz. Yani millet bir tane ejderhayı kullanamıyor. Daenerys'im üç tane ejderhayla birlikte uçuyor gidiyor. Tabii dizi için konuşuyorum. Ama şu da bir gerçek. Her ne kadar binicisi olmayan bir ejderhayı yönlendirseniz bile, bunu varsayalım. Yine Game of Thrones bir hatırlayalım. E, binicisi olmayınca ejderhanın ne oluyor? Çok da kendini yönlendiremiyor. Tehditlerden kaçamayabiliyor. Bu yüzden de zaten iki ejderhanın öldüğünü hatırlıyoruz değil mi? E, akreplerle öldürüldü. Bir tanesi Night King öldürdü. Belki üstüne binicisi olsaydı ok geldiğinde hemen bir böyle e, çevirecekti onu, uçup gidecekti. Dolayısıyla e, evet kullanılabilir, etkin bir güç olabilir savaşlarda. Fakat binicisiz bir ejderha çok da anlam ifade etmiyor. Çünkü tehdide daha açık olduğunu düşünüyorum ben. Kendi başına ne kadar ne yapabilir? Bakın binicisi varken bile küçük ejderhaları gördük. İşte e, Arrax'ı gördük son bölümde. Gitti heyecanla, panikle ne yapacağını bilemedi. Gitti Vhagar'a bir tane üfürttü. Sonra buldu belasını yani. Son bölümde Daemon'un tam da buna uğraştığını gördük. Ama böyle bir şey görülmüş bir şey değil. Zaten yani aynı anda iki ejderhaya e, binemeyeceğine göre çok da bir anlam ifade etmiyor. Ama şöyle oluyor tabii ki de, bir ejderhası öldükten sonra başka bir ejderhayla bağ kurabilir. Ama ölmesi gerekiyor. Aynı nasıl ejderha binicisi ölünce başka biriyle bağ kurabiliyorsa bu tersi için de geçerli. E, dolayısıyla bu görülmüş bir şey değil ama asla olmaz Diyemiyoruz. Sadece örneği yok böyle bir şey. Kral Viserys'in de bir ejderhası yok muydu? Kendisi de bir ejderha binicisi değil miydi? Gerçekten hayatı boyunca bu kadar silik bir kral mıydı yani? E, aslında yani evet, Viserys genel olarak uyumlu bir kral. Hani silik demeyi tercih etmiyorum ben. Çünkü evet çok proaktif biri değil ama işte dengede tutmaya çalışıyor. Başarılı olduğu yerler var, olamadığı yerler var. E, ama evet kitapta bence bir tık daha aktif. Çünkü işte mesela Daemon ejderha yumurtası çalıp ejderha kayasını işte gidip işgal ettiğinde, orada yaşamaya başladığında mesela Kral Viserys direkt emrediyor, çık oradan diyor mesela. Ya da işte dizide Daemon Vaemond Velaryon'un kafasını kesti ya. Aslında Kral Viserys zaten e, torunlarına laf eden, Strong çocuklarına laf eden herkesi bu böyle tehdit ediyor. Zaten dilinizi keserim, kafanızı koparırım, ejderhaya yem ederim diye ki ettikleri de var. Aslında bir tık daha e, aksiyon alan bir kral var karşımızda. Ejderhası vardı Viserys'in. Viserys'in ejderhası hem de bu silik dediğiniz kralın ejderhası Balerion'du. Fatih Aegon'un ejderhasıydı. Balerion'un son sürücüsü e, Viserys. Fakat o zamanlar çok yaşlı olduğu için Balerion zaten çok fazla e, uçamıyorlar ondan. Bir iki kez uçabiliyorlar o kadar. Ve daha sonra Balerion öldükten sonra da bir daha bir ejderhayla bağ kurmuyor. Tercih etmiyor. Konseyde masaya koydukları toplar ne? Şimdi bu topların öyle çok müthiş bir anlamı yok arkadaşlar. Tamamen dekoratif amaçlı düşünülmüş bir fikirmiş. Bu topları bir röportajda açıklamışlar. E, dekor ekibi şey düşünmüş, yani konseye katılımı nasıl gösterebiliriz? Nasıl ki işçiler mesaileri başlamadan önce işte böyle kart basarlar makineye ve onu koyarlar. Çıkışta tekrar basarlar ki giriş çıkış saatleri görülür. E, onlar da bundan böyle yola çıkarak konseye katılımı göstermek istemişler. Yoklama kağıdı yani. Gelen kişiler konseyde olduklarını belli etmek için onu koyuyorlar. Hatta işte konsey üyesi o an yoksa onun e, o mermer topu şeyde masanın ortasında duruyor zaten. Böyle yani başka öyle derin bir anlamı yok. <laughs> Alicent Rhaenyra'ya aşık mıydı? Şimdi sizce, sizce aşık mıydı? Yorumlara yazın. E, dizide şöyle bir dinamik var. Bundan oyuncular da bahsediyorlar. E, doğrudan aşık diyemeyiz. Ama yaşları birbirine yakın, dolayısıyla yakın arkadaş oluyorlar ve aynı zamanda muhtemelen krallığın en güçlü genç kızları olsalar da, çünkü biri kralın, biri kral elinin kızı. E, iki karakterin de en büyük derdi gençliklerinde aslında duyulmamak ve seslerinin olmaması. Ya o kadar güçlü bir pozisyonda olabilecek en böyle zengin, şaşalı, asil ailelerin kızları olarak bile aslında bir noktada diğerlerine göre dışlanıyorlar diyebiliriz ve e, bu seslerinin duyulmaması durumu yaşlarının da yakınlığıyla birleşince e, tabii ki çok yakın arkadaş oluyorlar. Ve oyuncular da şundan birazcık bahsediyorlar. E, bu yaşlarda özellikle bu kadar yakın e, kız arkadaş ilişkilerinde Elbette ki platonik duygular hissedilebilir. Bu yakınlık, bu birbirlerine e, duygusal olarak açık olma durumu, sırdaş olma durumu romantik olarak da birbirlerine duygular beslemesine sebep olmuş olabilir diyorlar. Bence şunu diyemeyiz yani o kadar aşıklardı ki birbirlerine işte savaş çıktı, birbirlerini kıskandılar, böyle hiç unutamadılar falan, böyle bir şey tabii ki yok. Ama şu var bence, e, o kadar derin bir sevgi vardı ki aralarında. Bu bir noktada romantik ilgiye de dönüşmüştü. En azından bir düşünmüşlerdi yani bir geçmiştir akıllarından. Ve bu da aslında ikilinin ilişkilerini kıran noktada, bozan noktada önemli bir etken olmuştur diye düşünüyorum. Yani kesinlikle aralarında romantik bir şey yoktu diyemeyiz. Bence de vardı. Ee, belki Alicent için bu daha uzun sürmüş olabilir. <laughs> Bence Hot değil kaç sezon olacak? dört sezon hikaye çıkar mesela. dört sezon deniliyor zaten şu an. dört sezon olacağı düşünülüyor. Ben şimdiden bu dendiğinden beri şey düşünüyorum. İkinci sezon nerede başlar, nerede biter, üç nerede başlar, nerede biter ve kafamda böyle o kadar güzel bir çizelge var ki umarım onu uyarlar. Senaristler beni bulun bakın ben çizdim. Çok güzel hangi olaylar hangi bölümde nasıl olur. Hepsi şu an kafamda yazılı var yani. Öyle olursa çok güzel olur. beşe hiç gerek yok. dörtle birlikte konuyu toparlayabiliyoruz. E, dört olacak. Öyle gözüküyor. Hatti sonrası Dany'nin ne kadar yalnız ve güçlü bir karakter olduğunu anladım. Sence Dany büyüktür Rhaenyra mı? Arkadaşlar, Daenerys Targaryen dizide en büyük haksızlık edilen karakterlerden biridir. Bir o, iki Stannis Baratheon. Bunu hiç unutmayın, tamam mı? E, Dany tabii ki de yani Rhaenyra ile karşılaştırdığımızda onun imkanlarının çeyreğinin çeyreği olmadan kendini sıfırdan resmen var etmiş bir karakter. Ya bunu hiç unutmayalım istiyorum. Dizide bile belli bir noktaya kadar anlaşamadığınız, sevmediğiniz, size yanlış gelen tavırlarını bakın bir kenara bırakın ama Sezar'ın hakkını da Sezar'a verin. Bazıları şunu eleştiriyor. E, ejderhaları var, başka neyi var? Görüyoruz bakın House of Dragon ejderha dolu ve onca imkanları var. Daha kullanmayı beceremiyorlar. Daenerys yani öyle de bilirdi o ejderhalarla birlikte. O yumurtaları çatlatmak için o ateşe kendini atması bile ne kadar büyük bir cesaret örneği ve Dothrakları bile kendine bağlıyor. Onların dar deniz aşmasını sağlıyor. Yani gemiler, bunlar sanki çok kolay elde ettiği şeyler gibi gözüküyor ama hiç kolay değil. O kadar zor şeyler yapıyor ki e, bu bence daha sonradan karakterin dönüştüğü durumla birlikte birazcık göz ardı edilen gerçekler. Dolayısıyla Dany büyüktür Rhaenyra tabii ki lütfen e, yaptıkları açısından. Yoksa karakter olarak yok ya, Daenerys şimdi benim ilk göz ağrım, ona bir şey diyemem. Zaman atlamalarında sence kaçırılan ve gösterilmesi gereken şeyler nelerdi?
Tabii e, önemli şeyler var. Bence bir tanesi e, bu yeşiller ve siyahlar olayını düğüne çevirmiş olmaları. Yani düğünde Alicent geliyor ya kıyafetle. Fakat kitapta bu bir turnuvada gerçekleşiyor. Ben öyle olmasını daha çok tercih ederdim. Çünkü bu turnuvada e, prenses de siyah giyiyor. Zaten Alicent yeşil giydiğinde prenses siyah giydiği için siyahlar ve yeşiller diye ayrılıyor. Bence bunu görmeliydik. İkincisi yine bu e, düğün sahnesinde e, Criston Cole'un Laenor'un sevgilisini öldürmesiydi. Bu da hoşuma gitmedi. Çünkü bunu da bölüm incelemesine bahsetmiştim. Turnuvada öldü. Sezonda en saçma bulduğun yer hangisiydi? Daemon'un savaş sahnesi mi, Rhaenys'in baskını mı? Artı Criston Cole çomarının gidip düğünde birini öldürmesi. Bunu da ekleyelim. Ama bütün bunların içerisinde en en e, saçması kesinlikle Rhaenys'in baskınıydı bence. Çünkü hadi diğerleri var, tamam mı? Hani Daemon bu savaşa girdi. Kitapta da bunu biliyoruz. Criston o adama ölümüne sebep oldu. Bunu da biliyoruz. Farklı değiştirilmiş olabilir ama en azından bunlar var. Ve hikaye hizmet ediyor. Rhaenys'in o baskınının, o taç giyme törenini o şekilde basmasının hikaye katkısı sıfır. Bunun üzerine beni en çok gıcık eden şeylerden biri e, senarist ekibinin çıkıp şunu demesi. O sahneye koyduk çünkü cool gözüküyordu. Yani hikaye hizmet etmeyecek hiçbir sahne ben görmek istemiyorum. Hele mantıksız sahnelerse. Hiçbir mantığı yoktu bu sahnenin. Çok saçmaydı. Bir sürü masum insanı öldürüp sonra da ah, bu benim savaşım değil diyor. İki dakika sonra da hadi bizim savaşımız olsun diyor falan filan. Kitapta olmayıp diziye eklenen en beğendiğim ve beğenmediğim değişiklikler. E, beğenmediklerim aslında bu bahsettiğim saçma bulduğum şeyler ama beğendiğim özellikle Viserys'in hastalığı. Çünkü kitapta biz anlatılardan şunu çıkarıyoruz. Gut hastalığı var. Çünkü e, yerinden kalkamayacak kadar kilo alıyor. İşte namı diğer kralların hastalığı, e, gut hastalığı. Fakat dizide cüzzamlı e, olarak yansıtmışlar bu karakteri. Ve e, ben dizideki versiyonunu çok daha beğendim. Çünkü e, içiniz gidiyor adamı izlerken, mahvoluyorsunuz ve e, güzel bir aslında metaforik anlatım da var orada. E, eriyip eriyip yok oluyor adam. E, seni en çok etkileyen sahne neydi? E, beni en çok etkileyen sahne e, Kral Viserys'in tahta son kez yürüdüğü sahneydi. Muazzam bir sahneydi. Çok güzel bir sahneydi. Mekanların buradaki halini mi yoksa G O T'taki halini mi beğendin? Ee, yani aslında mekanları çok bence değerlendiremeyeceğiz gibi House of Dragon'da, çünkü mekan yok. <laughs> Game of Thrones'taki hali tabii ki şu anki aşamada. Çünkü Game of Thrones'ta bir kere mekanların çoğu gerçek yerler. Tabii ki görsel efektler var. Ama e, o kadar çok ülkede, o kadar farklı yerlerde e, çektiler ki e, hepsini gidip görebildiğiniz yerler. Ben de Yunka'ya gitmiştim Fas gezim sırasında mesela. E, işte Kralın Şehri Dubrovnik'te çekiliyordu. İşte İrlanda'da bir kısmı çekiliyordu. Belfast'ta stüdyo orada. E, bir kısmı işte İzlanda'da çekiliyordu. Ve gerçekten çoğu sahne gerçek mekanlarda, çok çeşitli mekanlar vardı. Çok güzel detaylandırılmıştı. House of the Dragon'da henüz bunu göremedik maalesef. Bu da yine hem e, hikayenin anlattığı şeyle de alakalı.
Birazcık daha e, Kızılkale'nin içerisinde ve Ejderha Kayası'nda geçen bir hikaye var gibi karşımızda. Çünkü karakterlerimiz bu yönde. E, bir de aynı zamanda yine bütçeyle ilgili bir durum diye düşünüyorum. E, ve e, düşünsenize mesela Kızılkale'de geçen sahnelerin yüzde doksanı o bir tane korusu yapmışlar. Bir tane oraya büvet ağacını koymuşlar. Orada geçiyor. Yani kaç sahne geçti orada ben sayamadım. Hani o kadar mekan yapmamışlar ki. Dolayısıyla şu an tabii ki de House of the Dragon'ın mekanları Game of Thrones'la karşılaştırılamaz bile. Ama önümüzdeki sezonlardan ümitliyim bakalım. Genel olarak toparlamak gerekirse sorularınız için çok teşekkür ederim. İzlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Beğenerek destek olabilirsiniz. Sonraki videolardan haberdar olmak için abone olursanız da tadından yenmez. Çok teşekkür ediyorum. Ee, şimdilik bu kadar diyorum. Başka sormak istediğiniz şeyler varsa yorumlara yazın. Cevaplayabildiklerimi cevaplamak isterim. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki <laughs> videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.